Ha, başkana da kızgın Fenerbahçeli olması son derece normal yani.
Evet.
Yani başkanı eleştirmeleri normal Fenerbahçe'nin. Başkanı eleştirmiyorsan sıkıntı var. Başkanı niye eleştirmeyecek Fenerbahçeli? Fenerbahçe taraftarı 11'de 0'la geliyor babacığım. 11'de 0.
Aynen.
Tamam mı? Kimse burada güzelleme yapmaya çalışmaz. Fenerbahçe camiasının da şundan utanması lazım. Son 27 yıl bu kadar başarısızlık var. Gördüğü iki tane adam var. Bu Fenerbahçe camiasının ayıbıdır.
Aynen.
Sonra bana kızıyorlar.
Kesinlikle.
Aziz Yıldırım başkanlığı döneminde de Fenerbahçe muhalefeti Recep Tayyip Erdoğan karşısındaki Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Evet.
Ali Koç dönemindeki Fenerbahçe muhalefeti Recep Tayyip Erdoğan karşısındaki Kemal Kılıçdaroğlu. Bunu dediğim zaman da bana kızıyorlar. Kızmayın. Gerçek bu.
Acı ama gerçek.
Acı ama gerçek. 27 yıl ikisi de Galatasaray'ın en çıkışa geçtiği başarıları görmüş iki tane adam. Bu camia onlardan daha iyi üçüncü adamları, dördüncü, beşinci adamları çıkartamıyorsa bundan utanacak olan ben değilim. Ben değilim bundan utanacak. Bundan bütün Fenerbahçe camiası utansın. Bak sana ben bir şey söyleyeyim mi? 11'de 0 olacak. Beşiktaş kulüp başkanı evden dışarı çıkamaz. Orada oturamaz zaten.
İmkanı yok. Bak imkanı yok.
11'de 0 olacak. Galatasaray kulüp başkanı evden dışarı çıkamaz. O koltukta da oturamaz. Bak gerçekler bunlar. Gerçekler bunlar.
Gerçekleri söylüyoruz burada.
Evet.